Arkadaşlar, Düşünüyorum Sevinime hoş geldiniz. Yeni serimiz Plague Inc Evolve Evolve. Ee, tabi biraz söyleyemeyebilirim. Evet, bu yeni bir serimiz. Bir dakikalığına. Ee, kart başlıyor mu? Evet, tamam. Kart tamam. Ee, şimdi ben biraz oynadım. Tabi biz yine e, virüsü açtım ben. Bakteriden oynayacağız. Ee, sonra resimli senaryolar e, yapacağız. Onlar bunlar. Farklı farklı şeyler. Sonra özel senaryolar ve e, süre yarışını oynayacağız. Sonra çok oyunculu oynayacağız. O yüzden ilk başta tek e, bir bölümlük bakteriyi oynayalım. E, gene ekleyelim. A T P arttırma. Ya da ben bunları kullanmayacağım. Tabii ilk başladığımız için. Normalde oynayalım. Ee, arkadaşlar e, şimdi yorumlara isterseniz istediğiniz bir virüsü söyle, virüs ismini bana söyleyebilirsiniz. Ee, virüs ismini söyleyin, ben de virüsü ismini koyarım. Şimdilik e, ne yazalım? Şöyle yazalım, dur. Böyle bir isim yapalım ve başlayalım. Şimdi ben şöyle bir bakayım. Tamam. Şimdi başlayalım. Ee, biraz seçenekler. Sesi biraz daha şöyle kısalım. Tamam. Devam edelim. Hmm, şimdi. Nerede? Ha doğru, ilk başlayamadığımız için. Şimdi Güney Afrika'dan başlayalım. Şöyle V A S D tamam. Güney Afrika'dan şöyle yoğunluk yapın. Hızlandıracağım tabii ki de. Ee, çok yavaş geçmesin diye. Şöyle yapalım. Böyle gösteriyorum. Hmm, tamam. Bak. Şöyle puanlarımızı toplayalım. Ve biraz uzun sürebilir.
Keşke şöyle bir şey getirseydi mesela, hep bu haritayı değil de mesela başka bir dünya yeri mesela. Yani tam burası şey de biraz böyle değişik bir yer mesela, değişik yerler olsa. Hep mesela sadece Kuzey Kutbu falan. Şöyle bakalım, yok. Tamam, şimdi şuralara gördüğünüz gibi kırmızılaştı. Yayılıyor. Buradan haberlerimize bakalım. Ha. Tamam. Hmm. Tamam. Tamam. Hindistan'a yayılıyor. Şimdi böyle büyütelim ki görelim. Evet, yayılmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Şimdi hepsini öldüreceğiz. Hmm, mutasyon var. Arkadaşlar bunun yani normal şeyleri geç, e, yani o normal şeylere geç, geçmek istiyorsanız belirtilerin hiçbirisini bak tüm dünyaya yaymadan, ilk başta hastalığı tüm dünyaya yaymadan belirtileri asla ve asla açmıyorsunuz. Özellikle düşürüyorsunuz. Asla açmıyorsunuz. Ee, mesela Güney Afrika'dan başladığımız için şimdi şöyle şöyle yapalım. Ben burada bir taktik veriyorum. Ee, oyunu oyuna sahip olan kişiler şey yapabilir buradan. Şimdi ilk başta evet, her, her yere ulaşsın. Hem bir de durdurduğunuzda puan fazla gelmiyor şu olarak da. Bir dakika, nerede? Bir yerde sesi geldi ama işte ben onu göremedim ama neyse. Boş ver. Şöyle şöyle her yere yayıyoruz. Şöyle. Şimdi bekleyeceğiz, her yere yayalım. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Hmm. Şimdi bizim hemen yaymamız lazım. Şöyle dünyaya bakalım. elli yedi milyar falan. Bin. elli yedi bin mi geçti milyar. Ee, kişi bulaştı. Kişiye bulaştırdık. Yavaş yavaş şimdi biraz daha hızlanacak. Of. Bak şimdi ö-, bakın ne güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oh, puan puan puan.
Evet, bakın. Bayağı yayıyoruz. Dursun. Bakalım otu <laughs> ne, ne kadar tuhaf bir şey. Neyse. otuz bir kişiye şu anda hastalık bulaşmış ve at, yani toplam dünya tespiti olarak altmış dokuz, e, kişi de şu anda, yani şunlar, şuralar şu anda hastalıksız. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi yavaş yavaş bütün dünyaya yaymamız lazım. Evet, durduralım. Şimdi bir dakika. Bir şey. Hı. Şimdi arkadaşlar yetenek, e, yeteneğe gelip bunları geliştiriyoruz. Yayılmaya geleceğiz ilk başta tabi. Geliştir. Bunu da geliştir. Tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi herkese bulaşsın. Her yere herkese bulaşsın. Hiç kimseyi öldürmememiz lazım. Ee, bunu da söyleyeyim. Öldürürsek, ee, şey, hmm, şöyle bir düşürelim. Ne, öldürürsek, e, formül bulunmaya başlıyor yani. Panzehir bulunmaya başlıyor. O yüzden öldürmemeye dikkat edin. Ya bir iki ölü olursa pek şey yapmayın. İlk başta dünyaya yayın. Tamamen yüzde yüz oldu mu göreceksiniz. On sonraları göreceksiniz zaten. Şimdi biz, e, bayağı bir şey biriktirelim. Evet. Şu anda buralara ve buralara, evet, bulaştı. Tam buralara diyecektim. Buralara da bulaştı. Şimdi şöyle yapalım. Hiç kimseyi öldürmememiz lazım. Bulaş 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 bulaş. Mutasyona yine uğradı. Şunu tabi düşüreceğiz. Evet. Şuradaki şiddeti tamamen kaldırıp şuradaki ölümcülüğü de arttırmasını engelleyeceğiz. Şöyle alalım.
Tamam, ilk başta tüm dünyaya yaymamız lazım. Dikkat ederseniz şimdiye kadar yüzde sıfır. Şu anda herkes normal hayatında. Neden? Şu anda hiç öldürücü ve hasta edici bir etkisi yok. Sadece insanları bulaştırıyor. Şimdi tamamen bulaştırsın bir. Şurası kaldı. Hatta bakalım. Aa, yüzde yüz olmuş ama biz yine de biraz bekleyelim. Şuranın kırmızılaşması lazım çünkü. Öyle yüzde yüz deyip de şey yapmamak lazım. Oranın, buranın kırmızılaşması lazım. Buraya gitmesi lazım özellikle. Eğer öldürürse e, durduracağız. Şimdi buranın yayıl, buraya yayılması lazım. Bir dakika. Şimdi yayılması için tabii şunu, şunu geliştirmemiz lazım. Evet, al şunu. Mutasyona uğradı diyor. Nerede? Bu. Düşür. Evet. Düşürelim. Evet diyelim. E, belki bir olabilir ama asla yükselmez. Şimdi biz öldürmeye başladığımızda bu hayvan kadar yükselecek ama hiçbir şey yapılmayacak çünkü herkesi tamamen öldürmüş bulunacağız. Bu, yani ben burada da e, şey yöntemini vereyim. Evet, bakın kırmızılaşıyor, kırmızılaşıyor. Buranın tamamen şöyle olması lazım. Buranın tamamen şöyle olsa, şöyle olması lazım. Evet, evet, evet. Evet, tamamen. Şurada hala bak e, mavi kısım var. Tamamı gitmedi. Şurası gidecek. Burası tamamen biraz daha, biraz daha kırmızılaşması lazım. Şuralar falan. Yoksa e, şey daha çok etkilenir. Şu anda sağlıklı daha var. Düşmesini bekliyorum. Sağlıklı, sağlıklı olanların tamamının düşmesini bekliyorum. kırk iki falan. Şunu alalım. Evet, dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı yazdığında açıyoruz. Ne açıyoruz? Tabii bunu geliştiriyoruz. Ondan sonra bunları teker teker düşürüyoruz.
Evet. Şimdi hepsini düşürdük mü? Buradan başlıyoruz. Böyle. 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 Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Aa, bir tane on sekiz D N A puanı lazım. Neyse. Biz onu şey yaparız. Evet. Şimdi e, herkes öldürecek şimdi. Bakın yavaş yavaş öldürme sayısı hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Şimdi burası yüzde bir olacak. Evet, bir dedim. Tabi, e, şey bir, e, birkaç puan eksik olduğundan hmm, belki biraz zorlayabilir. Şimdi yavaş yavaş herkesi öldürüyoruz. E, mutasyon uğradı. Boş ver. Uğrasın. yüzde altı kişi. Şimdi herkesi yavaş yavaş hızlı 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 hızlı. on sekiz olması lazım. Şunu geliştirmemiz lazım. Çünkü onu geliştirmemiz çok önemli. Evet, bakın, bakın. Bunu hiç umursamayın. Hiç umursamayın. Yok bunu açın, yok şunu açın, yok. Kararmaya başlıyor bakın. Bu en az altmış falan olabilir veya ha, buralı, bu, bunlar normaldir. Bunlar normaldir. Bunlar normal. Bakın. Bakın. Bu istediği kadar yapsın. İstediği kadar yapsın. Bakın herkes gördüğünüz gibi ölüyor. Yani bakın yavaşladı. Gördüğünüz üzere kırk dört. Çok yavaş, kırk beş. O da hızlı olmasına rağmen, yani bunun hızlı olmasına rağmen. E işte bak, hepsi ölüyor, hepsi ölüyor, hepsi ölüyor. Dünyada yaşam kalmıyor ve hastalıklı hiç kimse yok. Şimdi evet kırk yedi, eh işte yani. O, <coughs> o son e, başlığı şey yaptım olduğu için normalde otuz, otuz beş, kırk gibi bitiyordu. Tabii normal şey yaptığımda şimdi yüzde elli falan yazacak buraya. Evet. Evet arkadaşlar. Bitirdik ve kazandık. Ortadan kalktı. Şuradan zaten izlemeye hiç gerek yok. Zaten gösterdim. Hmm. Şimdi çıkış yapalım. Ee, çok oyunculu da <laughs> özür dilerim. Çok oyunculu da bir e, D N A şeyi yaptı. Şimdi biz tekrar tekrar yapacağız. Şimdi e, bu virüsü de diğer bölümde yapacağız. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.